Merhaba arkadaşlar, ben Fantasy Game'den Muhammed. Bugün sizlerle şöyle neydi? Heh, P V P'de nasıl gelişilir onu göstereceğim. Olta, çakma falan onları, daha doğrusu çakmayı göstermeyeceğim. Çünkü ben de kullanamıyorum. Nasıl onlar nasıl kullanılır onu göstereceğim. Şimdi hadi başlayalım. Olta tek başına kötü bir araçtır. Yani itmeye kullanırsınız, kaçmalarda kullanırsınız. Gider adam, yatamıyorum. Gider yani adam. Onu da kullanabilirsiniz sadece. Daha da bir şeyde kullanamazsınız. Ama oltayı kılıçla birleştirdiğimizde şahane bir şey olur. Bakın ben size göstereyim. Koşuyorsunuz, koşuyorsunuz. Hop bir tane oltayla vuruyorsunuz, ondan sonra kılıç. Bir tane olta, ondan sonra kılıç. Ama zıplayaraktan bakın. Orman tek atar. De atmaz daha doğrusu. Vuruyorsunuz, kaçıyorsunuz. Tek atmaz. Olta tek başına bir şey yaramaz. Sadece bunu yarar. Ve hatta yarardan o da nasıl bir arkadaşlarınızdan kaçarken böyle bir tarafa kaçarsınız. Olta spam yaparsınız. Bir de e, oltanın nasıl canının gitmediğini göstereceğim size arkadaşlar. Oltayı sağ tıkla atıp yine sağ tıkla alırsınız, canı gider. Ama oltayı atıp ondan sonra bir tane solta geçip yine o solda geçerseniz oltanın canı asla ve asla gitmez. Zaten öyle yapıyoruz. Bakın şurada. Teknikte hop vur vur. Öyle yani. Koşuyorsunuz, vur hop. Bakın hepsine ona kadar uçar. Ee, şimdi yayı göstereceğim size. Yayla bir tane vurursunuz, böyle böyle yapmayın yani. En azından böyle bir tane vurun, sonra yana kaçın. Veyahut da en iyisi vurup en yana kaçın. Vurup en yana kaçın. Zıplayaraktan en yana kaçın. Böyle adamın sizi vurması daha zor olur. Ondan sonra daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Hmm. Şimdi size kılıcı göstereceğim. Kılıç nasıl kullanılır? Kılıcın e, özelliklerini göstereceğim. Ben burada videoyu durdurayım. Alan yapacağım çünkü. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İşte kılıç nasıl kullanılır? İlk olaraktan blokiti göstereceğim. Böyle arkadaşlar, blokiti yaparken böyle böyle yapın. Bakın mesela böyle böyle yapın. Ama blokitin yapma şeyi küçük alanda yapın. Küçük alanda yapmazsanız ne olur? Blokitin başka bir iki bloktan başka hmm, şeyi yok veya da başka canınız lazım. Full damage sizi geri atacak. Bir tane koşun küt diye şöyle vurun. Adam ölmüş olur zaten. Şöyle bakın. Hop diye koçun öyle vurabilirsiniz. Böyle hmm, sonra neyse oynarken hop yapın böyle. Böyle vurabilirsiniz. Başka bir yolu, şu çocukları bir kırmam lazım benim. Kırayım. Bir yolda kritik vurmak. Bakın böyle. Buna gerek yoktu aslında. Şunu da kırayım hatta. Ben buna normal vurdum.
Gitti. Hı. Ben bunu normal vurdum. Daha az canı gitti. Aynı vuruşta gidiyor. Siz öyle şey yapmayın. Ben onu vurdum. İki vuruşta gitti. Veyahut da diyelim ki şey survival gitti. Adamı vuruyorsunuz. Yarım kalbi gidiyorsa benim dediğim gibi vurursunuz. Mesela bakın böyle zıplayaraktan kuşak koştunuz ve zıpladınız. Şuraları da açayım şimdi. Gerek kalmadı. Spawn alamıyor. Ha. Bakın böyle koştunuz vurdunuz. Veyahut da yanındasınız. Yanındasınız böyle hiç bir yere kaçamazsınız. Bakın böyle zıplayaraktan vurabilirsiniz. Bakın ama bu daha etkilidir. Bakın koşun koşun koş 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 koş. En sonunda zıpla bir tane yapıştır. Çok etkilidir yani bu. Bir de arkadaşlar şunu vurmayı unutmayın. Şöyle koşuyorsunuz, koş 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 koş. Öyle de yapabilirsiniz yani. Bakın ben size şunu gösteriyorum. Şurada en iyi şey. De daha çok can olmayan bir şey yok mu ya? Var mı? Bunu tahta kılıç alayım ben en iyisi. Tahta kılıç. Bu da demiş veriyor arkadaşlar. Hemen sizi görmesinler. Bakalım. Heh. Ben şimdi öğrendiklerimi göstereyim. Koş koş. Hop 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 hop. Abi olmadı. Olmadı maalesef arkadaşlar. Spider Spider şunun üstüne göstereyim ya. Koş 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 hop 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 hop. Olmadı yine. Yine de arkadaşlar böyle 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 bakın bu sefer oldu. Öyle yaparsanız çok iyi olur. Bir de arkadaşlar bakın e, single player'de yani tekli oynayınca olta çok daha iyi gidiyor değil mi? Biliyorsunuz. Bakın hemencik gitti. Hemencik gitti. Ama multi, multiplayer'de yavaş yavaş lak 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 gide gide gider. Böyle tekli oyuncuda attığınızda fıs diye. Ondan bir de internetiniz iyi olursa çok sevinirim. Bir de arkadaşlar bir tane de etkileyen faktörlerden birisi de texture pack'iniz olması. Güzel bir texture P V P texture pack'i ayarlayın. Ve de şuradaki ayarlardan görüş size tam olacak, pro olacak, tam olacak. Ondan sonra video ayarlarından da sarsılma göster kapalı olacak. Öyle olur. P V P'niz daha daha iyi olur. Benden bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Altta da yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim.